Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Çok uzun zamandır size video atamıyordum. Kusura bakmayın. Hem bu süreçte hesabımı daha çok geliştirdim, hem de okuluma odaklandım. Ondan dolayı çok fazla video çekemedim. Kusuruma bakmayın. O zaman hadi videomuza geçelim.
Tamam Ne olmuş efendim?
İlk oynayacağımız oyun modu aşamalı.
Şirin geldi.
Sonra sıra sıra hepsini oynayacağız. <clears throat>
Çöpü geçti galiba.
Başlayalım bakalım. Mortis alırım şimdi ben burada. Bu arada en son main karakterim Dynamite'tı. Şu an Mortis oldu arkadaşlar.
Ne?
Neden öyle oldu diye sormayın, ben de bilmiyorum.
Aa,
Mortis'i daha çok sevdim diyelim. Momentum güzel.
Fırsat buldukça ailene
Güzel. Ya Frank ne alaka? Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Neyse, biliyorsunuz şu anda Roblox kapalı. O yüzden Brawl Stars videosu çekiyorum. Ve başka bir oyun videosu çekmemi isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Merhaba.
<laughs>
Hoş geldiniz. Güngör Hanım.
Ben neden savaşmayı düşündüm ki Edgar'la? Ay ne Edgar'la savaştım değil mi ben az önce? Arada bir karakterlerin ismini unutuyorum. Neden unutuyorum hala bilmiyorum. Oyunu ezberlemem lazım şu ana kadar.
Uzun olmanızın sebebi unuttuğunuz sebebi nedir acaba?
Ezberlemem lazımdı şu ana kadar. Al topu al.
Düğünümüz var malum. Ha.
Kanka koşma.
Ne haber?
Hayır.
Senden?
Oy!
İyidir şimdilik iyi.
Adam modemi söktü götürüyor. Helal lan, adamsın lan.
Ablan
Ha bu arada adamı da değiştirdim.
Kasım olmuş.
Hesap adamı da değiştirdim.
Öyle mi? Hı hı. Düğün davetiyesi vermiş.
<laughs> Kanka kaç kanka.
Ha.
Adam saldıracak bize.
Yok
Gel bana vur. Gel.
Biraz
Gel ben öldürmeye çalış.
Ben de davetini kestim ve davetiye.
Keşke Frank alsaydım. Ya bu arada gördüğünüz gibi hesabı bayağı bir geliştirdim.
Kasım abla sen de gel diyorlar ama
En son 3000 bilmem kaç kupaydım.
davetiye olmadan gelmek
Şu an 12.000 kupayım. Diyeceksiniz ki hesap değiştirdi.
İstersen gel, senden istiyorum seni.
Vallahi da değiştirmedim. Hayır, ulti atamadım. Haydi, haydi, haydi. Bizim takım başarır mı? Bilmiyorum.
Bunu Ablana verir misin?
Oha, adam ne yapıyor? Adam ultisi. Üf, adam hiper şarj.
Benden bahsetmeden de yapabilirsin.
Kazandık mı? Kazanamadık. Atamadılar. Neyse bir şey olmaz. Sen ne yapıyorum ben ya? Yapamadım. Adamlara vuramadım. Başaramadım. Hah. Şimdi hangi mod oynayalım? Ya da bir tur daha aşamalı oynayalım. Altın 2'ye geçelim.
Hapishanede yarı hiç nasıl unutur?
Umarım güzel bir şey gelir. Umarım güzel bir şey gelir. Sıcak bölge tamam. Sarıç alırız. <clears throat> Momentum değil mi? Aynen.
Dağılmıştı biraz da.
Hangi karakter olsam hangi karakter olsam.
İşler de geldiydi, toparladık.
Tamam. Sen onu al.
Hapiste tesbihçi oldum, işin başına
Bismillahirrahmanirrahim.
Elinize.
Merhaba. Allahu Ekber.
Ama bunu sen versen daha iyi olur.
Niye sinirleniyorsun? Ne yaptık sana? Bakalaka var.
Yani yeni bir niyet yapı sonrasında.
Ah! Vurma la. Oho.
Bunu vermen daha iyi olmaz mı?
Hayır. Adamsın Edgar. Bu ultimi de dolduramadım ya.
Beni görünce kaçmasan
Keşke doldurmasaydım. Doldurduğum an öldüm. Ben karşı takımdakilerini görmedim. Ama galiba iyi bir takım. Spike var. Fang var. Poco var.
ayrıca ben de
İşimiz biraz zor gibi ama biz şu an onlardan da öndeyiz.
Ama sen vazgeçme.
Hadi takım baskı.
Mezarlıktaki o güne kadar tekrar bir arada olmak imkansız gibi geliyor.
Ben oynamayı mı unuttum? Biri buraya doğru gelsin.
O günkü de çok güzeldi. Güzeldi, evet.
Vaça vaça vaça.
Bence de. Güzeldi.
Evet. Şu an çok kötü bir durumdayız.
O iki hapiste görmek de.
Of. Ne yapacağız şimdi biz?
Ama
Biz kaybettik. Alırım ben Poco'yu. Sonra gel sen de.
Ya. Spike çok güzel vurdu bana. Ultimi atacağım da. Boş yere de atmak istemiyorum. Ana. Bir kere daha vurabilirsem sana. Bir kere daha. Kaybetmiş olabiliriz. De geliyor. Kaybettik arkadaşlar. Neyse boş verin. Başka bir oyun moduna geçelim.
Sen?
Modern arabası nasıl bir mod? Ha, eski modlara benziyor.
Havada uçuşan cam kırıkları kayboldu
Bu arada arkadaşlar eskiden ben 29 karakter falandım. Şimdi 52 miydim? 53'müşüm.
Hep bir bütünden parçalanıp savrulan sahipsiz tanecikler gibi.
17 saat mi? Nasıl ya? Bu ne? Bak bunu da daha yeni görüyorum.
Sonra,
Neyse.
sonrası mavilik.
Yanlışlıkla kulübü gösterdim.
Gelecekte
He, kupa. Aa, bana Bella çıkmıştı değil mi? Bella ile oynayalım.
ve maceracı bir mavilik.
Bana daha dün mü evvelsi gün mü hatırlamıyorum. Ya 2 ya da 3 gün önce Bella çıkmıştı ama hiç oynamadım. Niye bilmiyorum. Ha, ama sen dursana, ben gidiyorum atak yapmaya. Atla, atladı da atlamaz olaydı. Hadi hadi hadi. Baskı, baskı, baskı. Ve bu arada oyuna 1 milyon tane güncelleme geldi geçti. Zaten hepimiz gördük geçtik. Ama ben buraya gidiyorum.
Benim armut. Portakal bir tane de karanfil.
Kazandık ya direkt. Zaten 0 kupa olduğum için botlarla oynuyor olabilirim.
Vay, bizim çocuklar geliyor. Al şunu sen şunu.
Diyecektim de öldüm.
Gel gel gel.
Botlar benden daha güçlü. Ama ben böyle keskin nişancı olarak Belle ile oynayamıyorum. Nedenini bilmiyorum. Ama Belle ile oynayamıyorum.
Nasılsın iyi mi?
Hayır.
Sağ ol abi.
Şimdi Mehmet alma. Öldüm, öldüm. Nazik, nazik. Davranmam sana nazik, nazik. 97 belki alabilirler. Ya Mehmet. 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 Tamam. Aa. Aa. Başka bir karaktere geçelim. Ben bununla oynayamıyorum.
O zaman bunlarla görevleri de yapalım hem. Hem kupa da kasarız. Şimdi siz buradayım. Bekleyin, ben adamlara saldıracağım. Yeni karakterler, yeni kostümler. Hoş geldiniz. 3 tane insan bana aynı anda daldı. Hakkımız. <laughs> Ah keşke eski sütü olsa. Eski sütüyle var ya, buraları darmadağın ederim. Keşke hoparlörden kaçış olsa. Ay, hoparlör etkisi miydi artık unuttum. Modun adını unuttum. Ha. Gel ikimiz de hızlı yapıyoruz. Watcha. Watcha watcha watcha. Ya. Ben harbi oynamayı unutmuşum. İyi. Ya başka bir oyun oynayacağım bundan sonra. Ay oynayacağım dedim. Çekeceğim diyecektim. Ya bak Ems. Öldüremiyorum da adam. Ama kilimi çalıyor ikide bir. Kilimi çalma. Kilimi çalma. Artık bizim tarafa geldiler. Ondan dolayı ben tutuyorum. Tutabildiğim kadar diyeyim. Ya bir ultimi atamadım ya. Sen oldum. Yo yo yo. Getirmeyeceğim ki. Gerekirse kendimi nefret ediyorum. Kaybettik. Keşke Leon alsaydım. Eski sütü olsaydı var ya, burada çok iş görür. Evet. Of.
Buraya gitmem lazım. Sakın. Ems sakın. Ems. Ems. Neden bu kadar? Başka karakter alsam oynayabilirim. Hangi karakter alayım? Hangi karakter alayım? Bir de bunu alayım. 800. Ay ne 800? 800 kupa yapalım. Ha biraz önceki benim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hadi. Allah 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 Allah. Allah. Oyunum dondu, oyunum dondu, oyunum dondu. Ronnie. Tamam, burayı ele geçirdik. Arası sende. Mike, Mike, Mike Dynamite, Mike, Mike, Mike Dynamite, Mike, Mike, Mike Dynamite. Kaç. Vallahi da öldüm. <laughs> Ama yine de iyi ilerledim. Değil mi arkadaşlar? Ama yine de iyi ilerledim. Bu arada ses kalitesi nasıl? Belki öldürürüm dedim. Öldüremedim.
Yalan yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal
Oha. Tek yedim lan. Nasıl yedim lan ben tek? Allah. Allah Allah. Gel. Ya. Nefret ediyorum bu Minecraft'ten. Ya. <laughs> İkide bir vuruşlarımı engelliyor ya. Hakkımızı isteriz. La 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 la. Falan da. Oy, kendini toz zannediyor. Neydi lan? Tosi tosi. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bu arada size bir kötü haberim var. Ben oyunları sileyim derken yanlışlıkla videoyu çektiğim bir oyunu sildim. Ondan dolayı çok özür dilerim sizden. Hatta videosunu 3 bölüm falan çektik. Adı Monthly oyunun adı. Daha hızlıyız. Bak. Ya hak ya hak ya hak. Lan ne alaka ya? Benim kafama niye şarkı giriyor? Kardeşim.
Maden arabalar artık daha hızlı mı? Okey, hemen gidelim o zaman. Artık bana vuramazsın. Neden mi? Çünkü Mamo. Hayır, 95 olarak kaldı. Lanet olsun. Kanka çabuk gitmemiz lazım bizim. Lamborghini. Ya şarkı da söylemiyorum. Telif olabilir. 2, 5 savaş kazan, 3 savaş kazan. Bir savaş sonra bir tane görev yapacağım. Sonra okeyim ben. Başka bir karakter. Ben yanlışlıkla çok hızlı hareket ediyorum. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum ama çok hızlı oluyorum bazen. Maden arabası. Yok. Ha doğru, ben farklı bir özelliği seçtim. Tamam. Öldü o. Geber. Geber. Lanet olsun. Şurada demiyorum. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Oh, yapma. Ben de her şeyden gariban gidiyorum yolumda. Lan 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 lan.
Bu sessizlik kimseyi kurtarmıyor. En sonunda da unutacak. Leyla gibi, Narin gibi, Fidan gibi. Ama katil kim diye sormuyor. Çünkü onu bir hariç her şey biliyor. Arka Sokaklar yeni bölümüyle Kanal D'de.
İnanılmaz bir mücadeleyle YouTube Quantum başarıya sonuç verdi. Lanet la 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 la. Kaybettik. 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 Tabii her şey Mortis'e bağlı. Mortis bir şey yapabilirse Ne mutlu bize. Hepimiz öldük. Of. Kaybetmekten sıkıldım. Ben hangi karakter alsam güzel oynarım? Derli. Derli. Nasıl okunuyor ya? Üf. Bilmiyorum. Ya niye benim her seçtiğim karakterden bir tane daha geliyor? Ya oyun beni mi dinliyorsun kardeşim? Beni dinliyorsan açıkça söyle. Üçümüz yok, boş ver. Aynı hızlı gidiyormuş. Oh. Hayır, aynı hızlı değilmiş. Üçümüz gidersek daha hızlanmış. Ana. Ne yapıyorsun gerizekalı? Ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Helal mi değil mi? Helal mi değil? Eyvallah. Bay bay. Ben öldüm. Bam. Hep bibim olsun istedim ama hiç gelmedi. Hadi ya. Ben <gasps> son anda kurtuldum diyecektim. Öldüm. Bana şans ya. Ne yapıyorsun ya? Oğlum adam Derli AFK gibi bir şey. Ama ben geçtim yerine. Yeter artık. <laughs> İki de boşuna kullanıyor. Aha, benim bir tane hakkım vardı, haksızlık. Hakkımızı isterim. Hakkımı isterim. Eyvallah diyecektim de. Öldün. Öldün, çık. Pilot. Şimdi iki tane açacağız. Ender destansı. Lava mı? Ben de lavadan var dedim. Pardon. Destansı. Çanka kostüm çıktı. Tamam, iyi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.